Asker alsalar bile bizde olmaz ki böyle bir şey ya.
Olmaz abi.
Ben gidiyorum abi.
Nereye lan?
Amerika'ya.
Hop hop. Gel buraya.
Oh my God.
Hey dude, shut up. Hey idiot, wake up.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Ne bileyim abi. Ne diyorsun lan Arap?
I said shut up, you sound like an ox.
Alo. Şşş. Sen kime öküz diyorsun lan? Karamsar.
Ne diyor bu ya?
Kim kime öküz değil? Ne oluyor la?
Derdin ne senin ya? What's up?
Man, the guy is snoozing so much I can't sleep.
Hey.
Hop hop.
Hey. Ya kusura bakmayın.
Ne oluyor?
O hep böyle konuşuyor. Horluyor diye sinirlendi.
Başlatmasın sinirinden.
Back off man.
Ne diyorsun?
Dur oğlum, adam çavuş.
He ya, yönetmeliğe göre bir çavuşu bir çavuş döver. Sen çekil bakayım şöyle. Çekil çekil. Sen benim kardeşimi nasıl itiyorsun lan karabatak? Allah!
Alo, ne oluyor be? Ulan iki dakika rahat durun be. Ayıp oğlum, adamlar misafir. Türk'ün misafirperverliği bu mu?
Ya görmüyor musun abi adamları?
Babacan, bak sen de söyle arkadaşlarına sakin olsunlar biraz. Misafirler burada ama ayıp oluyor. Bir dertleri varsa efendicene söylesinler. Bak sonra fena üzülürüz.
Okay. Hey guys, we are guests here, okay? Don't behave like a stupid. Easy. Easy. Just talk. You don't you don't need to do that. Come on guys, come on, let's go to bed. Come on buddy.
Okay.
Come on. Come. Easy man, easy.
Good night.
Ya arıza ben miyim siz mi anlamadım ya. Sakin olun biraz be.
Baksana abi Ferit'i ittiriyor ya. Ben onu acabat ederim ama. Neyse.
Ya hadi babacanlar ya. Dünya zaten savaş kaynıyor ya. Bizimki eksik kalsın be. Hadi yataklara.
Hadi bakalım hadi hadi.
See you at the match.
O ne demek la Ferit?
Maçta görüşürüz dedim gerizekalı.
Sen iyi bir adam.
Eyvallah bacım.
Good night.
Maçı seyretmeye kalacak mısın?
Kalmaz olur muyum? Tabii kalacağım. Bana hala kızgın mısın babacığım?
Kızgınım tabii. Sana bir süre alaya gelmemeni söylemedim mi ben?
Söyledin ama seni görmek istedim.
İyi. Yine de seni affettiğimi sanma. Yaptığın çok yanlıştı. Ferit'in askerliğini yakmak bir imzama bakıyordu. Allah'tan böyle bir şey yapmadım. Baksana benim kızım da işin içindeymiş.
Çok çocukça davrandım baba, biliyorum.
Ama artık çocuk değilsin Suzan. Sen bu birliğin komutanının kızısın. Seni üzmemek için üzerine gelmiyorum ama hareketlerine ve kıyafetlerine özen göster biraz.
Söz veriyorum.
Bu masum tavırlarınla cezadan kurtulacağını sanma.
Ceza mı?
Evet. İtirazın yoktur herhalde.
Büyük ihtimalle her topu zenciye geçirecekler.
Oha.
Eğer topu alırsa hiç şansımız yok. Bizim sahamıza geçtikleri an pres istiyorum sizden. Anlaşıldı mı?
Evet, evet komutanım.
Ee, ilk beşe kim çıkacak?
Ee, komutanım ben, ee, Mehmet, Seyfi, Cemal ve Vedat çıkacak komutanım.
Hadi bakayım çocuklar, Göreyim sizi.
çek, çek, çek. Sağ olun, Sağ olun komutanım.
Karargah destek!
Hadi hadi. Yürü yürü.
Hadi be.
Komutanım keşke siz de oynasaydınız. Kaderimizi bunların eline bırakmasaydık.
Öyle deme. Çocuklar ellerinden geleni yapacaklardır.
Selam.
Oo, merhaba Çiğdem.
Merhaba.
Bu ne güzel elbise.
Teşekkür ederim.
Baba emin misin?
Çok eminim. Bu son kararımdır.
Ya.
Merhaba. Beni çağırtmışsınız Muzaffer amca.
Maçın fotoğraflarını çekersin diye düşündüm. Güzel bir hatıra olur.
Tabii çekerim. Ben de içeri girebilmek için fırsat kolluyordum zaten.
Dikkat!
Merhaba komutanım.
Ee, kim hakem olacak?
Hmm. Siz seçin komutanım.
Sen ne dersin Levent?
Ee, komutanım onlar misafir. İsterseniz onlardan bir hakem olsun.
Ee, öyle olsun bakalım.
Çok centilmensiniz. Mark? Yes sir. You are the referee. Yes sir.
Hadi bakalım. İnşallah güzel bir maç olur.
Nesini oynuyorlar? Bir iddia var mı ortada?
Yenersek Amerikalılar yemek ısmarlayacak. Yenilirsek bizim çocuklar Amerikalıları hamama götürecek komutanım.
Yürü be.
Hadi Mehmet. Bravo.
Hadi bakayım. Hadi.
Bravo. Bravo şunlar hadi.
Bravo Bravo be.
Bravo.
İşte
Helal, helal, helal be.
İşte bu.
Hadi Mehmet.
Hadi Mehmet.
Bravo. Hadi beyler, oturmaya mı geldik ya? Kalkın kalkın kalkın. Oo, karargah destek. Oo, karargah destek.
Ferit, seninle biraz konuşabilir miyim?
Ne oldu? Maça çıkacağız şimdi.
İyi işte, sana moral olur.
Ne yumurtlayacaksın yine?
Babam sana bir şey dememi istedi.
Dinliyorum.
Her şeyden önce senden özür dilememi söyledi.
E iyi tamam, komutanım demişse kabul ediyorum özrünü.
Aa, bu kadar değil. Yaptığımdan dolayı bana ceza vereceksin.
Nasıl yani?
Babam bu işten senin zarar gördüğünü ve adil olanın senin bana ceza vermen olduğunu söyledi.
Hocam, komutanım. Ne oluyor ya? Kör müsün be?
Hadi bakalım hadi. Hop, hop. Hadi beyler hadi hadi. Hadi hadi hop. Al. Hadi. Hadi Vedat. Hadi Vedat. Al onu, al onu.
Şu revirci niye terlikle oynuyor? Spor ayakkabısı yok muymuş?
Terlik istirahatli ya komutanım. Sağ olsun Çiğdem Üsteğmen her fırsatta istirahat yazıyor Vedat'a komutanım.
Ya ne faulü hocam?
Allah Allah ya.
Ne faulü be? Yuh! Affedersiniz komutanım. Heyecanlandım.
Atamazsın!
Hadi beyler hadi.
Gel buraya. Ferit! Ferit!
Hadi Vedat hadi.
Hadi Mehmet hadi. Buraya.
Sinyor.
Çok oldu çok. Bu işte.
Hadi beyler, hadi beyler.
Oha bu ne bu? Hoca bu ne?
Vedat yeter, sen çık. Tosun, sen gir.
Buraya, buraya. Terbiyesiz, terbiyesiz.
Hadi Tosun hadi. Hadi oğlum. Hadi Tosun. Hadi hadi. Hadi yürü.
Hadi yürü. Paşam yürü.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi. Hadi. Yer değiştir abicim, kaç biraz. Sıkışma, at buraya, at buraya. Tosun, at Tosun,
Tosun uyan.
Atamam. Basamam. Basamam. Üzerime geliyor.
Tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
Üzülmeyin çocuklar. Hadi gidip duş alın. Teriniz üzerinizde kurumasın.
Ya komutanım Allah aşkına böyle maç mı yönetilir ya?
Hadi.
Hep onlardan yana düdük çaldı.
İtiraz ediyorum komutanım. Şike var. Ben maçın tekrarını istiyorum komutanım.
Saçmalama Hamza. Oyunda oynadınız bitti. Uzatmayın. Tebrikler.
Bak bunu tanıyor musun? George Washington bu. Al sende kalsın da size hem basket oynamayı hem de medeniyeti öğretsin.
Ne bu Levent? Maç yapacağız diyorsunuz. İzin veriyoruz, şu rezalete bak.
Komutanım, başçavuşları çok taraflı bir maç yönetti. Siz de izlediniz.
Bahane bulma Levent. Tamam, taraflı maç yönetti. Ama seninkiler de döküldüler.
Özür dilerim komutanım. Tamamen benim hatam.
Tamam tamam. Bak, pazartesi günkü ortak eğitim programında iki yüz metre atışı görünüyor Levent. Sizden üstün başarı bekliyorum.
Emredin, bütün bölüklerdeki en keskin nişancıları toplayalım komutanım.
Hayır, hayır Levent. Bu senin bölüğün işi. Orada da yüzümü kara çıkarırsanız...
Şerefim üzerine söz veririm komutanım.